Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu YouTube için yaptığımız ilk videomuz olacak. Şimdi ne çekilir, ne yapılır, ne edilir tam olarak bilmediğimiz için ilk başta böyle bir başlangıç yapalım dedik. Değil mi Mustafa?
Evet.
Ee, şu anda dışarıda üç tane tavuk var. Bir tane de horozumuz var. Diğer bir, iki, üç, dört tane de gurkumuz var. üç tane de civcivli tavuğumuz var. Bunu ilerleyen zamanlarda göstereceğiz tabii. Ee, evden biriktirmiş olduğumuz artıkları hep tavuklara getiriyoruz. Şu an bulgur, pirinç, salata kabuğu, domates kabuğu, havuç kabuğu veriyoruz. Bunların üçü de gurk olması gerekiyordu ama yatabilecekleri yer olmadığı için şu an onları gurkluktan soğuttuk. Horozumuz üç yaşında bu arada. Civcivlerin asıl babası bu. Bu dört, bir, iki, üç, dört tane yatırdığımız gurkun altındaki yumurtaların çoğunun sahibi de şuradaki kahverengili Hint tavuğumuz. Kuyruğu küllü olan. Bir de şu anda yatmış olan bir tane daha küllü tavuğumuz var. Yumurtaların çoğunun sahibi bu ikisi. İkisi yumurtaları paylaşıyorlar. Ee, yani kanal açalım dedik. Hem eğlenceli olur hem tavuklarımızı tanıtmış oluruz. Böyle yani. Civcivleri de açalım mı?
Evet.
Dur önce şunlara biraz yemek verelim, sonra onları açalım. Al sen tavuklarımızı tanıt biraz. Ben şunlara bakayım.
Yoldan çekiyorsun.
Evet, kümesimizin boyutunu göstereyim size. Kümesimiz çok fazla büyük değil. Ama çok fazla küçük de değil. Yani biz şu taraftaki büyük kümesin içerisinde dört, yedi tavuk bir horozumuz var. Şuradaki kümesimizde de asıl civcivli olan anaçlarımız var. İçeride de tabii iki bölmesi var. bir, iki bölmede iki tane tavuk var civcivli. Üsttekinde sekiz civciv var. Alttakinde iki civcivli tavuğumuz var. İçeride de on civcivli tavuğumuz var. Yani totalde içeride burada üç tane tavuğumuz var. yirmi bir tane civcivimiz var. Şurada da bir, iki, üç tane gurk yatıyor şu kısımda. Altta da bir bidonun içinde bir tane tavuğumuz gurk yatıyor. Totalde dört tane gurkumuz var. üç tane de tavuğumuz burada dışarıda. yedi tavuk, bir horoz bu kümeste kalıyor. Yerimiz şöyle bir alan. Etrafı şöyle kapattık. Şu kısımda besliyoruz tabii ki.
Etrafta tabii farklı horozlar da var ama bizim horozumuz diğer horozları kümese yaklaştırmıyor. Tavukların üstlerine de çıkartmıyor çok fazla. Hatta hiç çıkartmıyor. O yüzden yumurtaların farklı çıkması imkansız denebilecek kadar az. Şimdilik videomuz böyle olsun arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda içeriğe göre değişik videolar da çekebiliriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyeceğim ama <laughs> şimdi kanalımızda kimse yok. İyi günler.